Hepinize merhaba arkadaşlar. Beko Gaming'in bir duyuru videosuna hoş geldiniz. Bugün duyuru videosunu farklı çekeceğim. Hem ta- çünkü tablet bozuldu. Kamerayı açmıyor arkadaşlar. Çünkü şarj azken e, açmıyor kamerayı. Bakın hatta göstereyim. Yoksa öyle çekecektim. Zaten gördüğünüz gibi düşük değil. Neyse. Bugün kötü bir haberim var. Ee, YouTube kanal yeni YouTube kanalı açtım. Hiç videom yok ama on bir abone oldu direkt. Bilmiyorum nedenini. Göstereyim arkadaşlar o kanalı. Ben linki hani çok güleceksiniz biliyorum ama ben link yazamıyorum arkadaşlar. E, hani linki atamıyorum nedense, nasıl olduğunu bilmiyorum. Neyse şöyle göstereyim. Onun adı da Beko Gaming. Ee, Beko Gaming. Hı. Yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim kanalım var. Normal kanalım ikinci sırada şurada. Burada benim kanalım var. Lan. Şurada da şurada bir tane Gaming Beko diye birisi var. Hatta fotoğrafı da var şöyle. Yuvarlak içine alacağım. Bir dakika. Lan yuvarlak içine niye alamayayım? Hah. Şu işte bakın şu. Şu. O değil. Onun altındaki on bir abone olmuş bu. Bu video arkadaşlar. Bu yani bu kanal. Tamam mı arkadaşlar? Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. O, o kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu kanalımı kapatacağım. Ee, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.